Herkese merhaba arkadaşlar. Kanal 3 ekranlarında yepyeni bir bölümle sizlerle birlikteyiz. Bu hafta konuğumuz B segmenti sedan oyuncusu Honda City. Piyano bilek kaplamamız var. Buradan kaputun diğer tarafına kadar baktığımızda arka stop grubu dikkatimizi çekiyor. 1.6 litre VTEC motor var bunda.
Türkiye'nin en yeni ilan sitesi otomobilbak.com, OtomobilBak programını sunar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanal 3 ekranlarında yepyeni bir bölümle sizlerle birlikteyiz. OtomobilBak programımızda bu hafta konuğumuz B segmenti sedan oyuncusu Honda City. Honda City'ye geçmeden önce şunlardan bahsetmek istiyorum aslında. Egea modeli ve Renault'un geçmişte Tayland modeliyle aynı klasmanda yarışan bir otomobilden bahsediyoruz. Honda City daha önce ülkemizde vardı ama bir son nesli gelmemişti. Daha sonrasında tabii ki biraz ülkemizin ekonomik şartlarından dolayı Honda yeniden bu makul ekonomik aile aracı olarak tanımladığı City'yi ülkemize getirdi. Çok da talep gördüğünü söyleyebiliriz aslında diyoruz ve tasarımına geçiyoruz arkadaşlar. Tasarıma şöyle bir baktığımızda Honda City'nin aslında biraz kararsız bir ön yüzü olduğunu görüyoruz. Yani bana o şekilde bir yansıması var aracın. Kaput aşağıya doğru böyle alçak şekilde tasarlanmış. Burnu biraz böyle aşağıya basık şekilde duruyor. Farlarımız tabii ki LED. Bu farları Honda Civic modelinden de hatırlıyoruz ve Honda'nın yeni tasarım diliyle beraber hayatımıza girdi. İçinde tam 9 tane LED şekilde ayarlanmış far aydınlatma grubumuz var. Bunlar da yine güzel özellikler. Üstünde de hemen bir şu şekilde bir LED gündüz farımız var. Bu da yine önden baktığımızda aslında biraz sportif olduğunu söyleyebiliriz aracın. Üstünde böyle siyah bir piyano bilek kaplamamız var. Buradan kaputun diğer tarafına kadar aracı sarıyor. Bu arada Executive donanım paketine sahip bir City, yani en üst paket. Bir alt paketlerde bu tamamen krom şekilde geliyor arkadaşlar. Ortada ızgaramıza bakıyoruz. Bu da yine bal peteği formunda tasarlanmış. Yine güzel, şık duruyor, kötü duruyor diyemeyiz. Honda logomuz burada arkadaşlar, ortasında. O da yine hoş duruyor. Alt tarafa doğru baktığımızda burada bir karbon detayı görüyoruz. Yani karbonumsu plastik görüyoruz. Üstünde yine bal peteği formundaki havalandırmamız eşlik ediyor ve tasarım bütünlüğünü sağlıyor. Hemen köşelere doğru baktığımızda burada şekilli bir plastik görüyoruz. Sis farlarımız da buraya konumlandırılmış. Bu arada bu sis farlar da yine LED şekilde tasarlanmış. Bu da yine aracın aslında Donanım olarak biraz zengin olduğunu bize gösteriyor. Şimdi aracın yan tarafına doğru geçiyoruz arkadaşlar. Aracın yan tarafına geçtik. Burada jantlarımıza bakıyoruz. 16 inç ve bu egzekütif donanım paketine ek olarak gelen çift renkli jant tasarımını görüyoruz. Yalnız burada belirtmek istediğim bir şey var. Baktığımızda böyle aracın gövdesine göre lastiklerinin biraz böyle küçük kaldığını fark ediyoruz. Bu da buradaki tasarımın bir getirisi aslında. Genel olarak böyle bir tasarımda bir bozukluk olduğunu hissettirdi bana. Buralara bakıyoruz. Burada farların hemen buradan başlayan ve aracı boydan boya saran arkaya kadar, arka stop grubuna kadar uzanan bir tasarım çizgisi görüyoruz. Bu da yine aracın tasarım bütünlüğünü sağlıyor ve az da olsa bir sportif hava katıyor. Burada dikkatimizi çeken diğer bir özellik ise aynalarımızın kapıların üstüne alınmış olması. Bu da hem içerideki görüş alanlarını artırıyor hem de tasarım olarak da biraz daha hoş ve şık duruyor diğer rakip modellerine göre. Üstünde de yine sinyal aydınlatmalarımız var. Bu da yine güzel bir özellik. Yan tarafına bu şekilde geçtiğimizde aracın uzunluğunun aslında hiç fena olmadığını söyleyebiliriz. Burada yine dikkatimizi krom kaplamalı kapı kollarımız çekiyor. Bu araçta anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi var. Onun tuşu da yine buraya konumlandırılmış. Aynı şekilde diğer tarafta da var. Yan profilden sade ve şık bir tasarıma sahip olduğunu söylemem gerekiyor diyoruz ve arka tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi de geldik Honda City'nin arka tarafına. Burada ilk baktığımızda arka stop grubu dikkatimizi çekiyor. Tasarımını şöyle inceliyoruz. Böyle dışarıya doğru çıkık bir stop grubu görüyoruz. Bunların içinde de yine LED aydınlatmalar var. En üstünde yine bu önde gördüğümüz piyano bilek kaplamayı yine burada da görüyoruz. Sinyal ve geri vites ışıklarımız da buraya konumlandırılmış. Bu stoplarla beraber gayet sportif durduğunda yine belirtmek istiyorum. Alt kısımda reflektörlerimiz var. Bu da yine bu renkte çok güzel belli oluyor. Kırmızı bir şekilde olmasından dolayı. Genel anlamda arka tasarıma baktığımızda biraz dinamik hatların olduğunu görüyoruz. Tıpkı ön tarafta olduğu gibi arkadaşlar. Üst tarafta da yine köpek balığı sırtı antenimiz dikkatimizi çekiyor. O da yine bu aracın tasarımına güzel ve hoş bir görüntü kazandırmış. Burada geri görüş kameramız var. Hemen bunun altından da şuradaki tuşla bagajımızı açıyoruz. Bagaj böyle biraz ağır, hemen yukarıya gitmiyor. Şu şekilde biraz güç uygulamanız gerekiyor. Burada tam 519 litrelik bir bagaj hacmi sunuyor bize. Bu da zaten segmentinin standartlarını gayet karşılayan bir bagaj hacmi. İçerisi bayağı geniş, bayağı Alan mevcut burada arkadaşlar. Buraya bakıyoruz. Kapı yükleme eşiğimiz biraz yüksek aslında. Ama bu da zaten B segmenti sedanların genelinde karşılaştığımız bir durum. İçerideki malzeme kalitesi çok da kaliteli diyemeyiz aslında. Bu da tabii yine segmentinin bir getirisi aslında ama yanılmıyorsam Egea'da biraz daha kaliteli bir malzeme kullanımı vardı arkadaşlar. Genel anlamda City'nin arka tarafı da bu şekildeydi. Şimdi isterseniz bir kaputunu açalım, motorundan bahsedelim. Daha sonra da iç tasarımına baktıktan hemen sonra da sürüşe geçeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi de geldik Honda City'nin kaputuna. Şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir süspansiyon yok. Bunu da buraya taktık. Evet, motorumuza bakıyoruz. Motorun özelliklerinden şu şekilde bahsedeyim size. 1.6 litre VTEC motor var bunda. Honda'nın bildiğimiz uzun yıllardır hatta böyle birçok şeye konu olmuş motordan bahsediyoruz. 1.6 litrelik 121 beygir güç ve 140 Nm tork üreten bir motordan bahsediyoruz. Buranın tasarımına baktığımızda böyle biraz karmaşık görünüyor. Aslında Japon otomobillerinde bu kadar karmaşık bir yapı görmeyiz ama biraz aslında bana karmaşık geldi. Motorun sürüş özelliklerindeki performansına da zaten içeriye geçince bahsedeceğim sizlere. Genel anlamda bu şekilde arkadaşlar. Burada da yine bir kaplamamız var. Bu da gözümüzden kaçmıyor. Yine de bu segmentte de olsa kaplamayı görmek güzel bir detay diyoruz ve aracın içerisine geçiyoruz. Evet, Honda City'nin içerisine geçeceğiz. Önce arka tarafına bakacağız. Geçmeden önce kapıdan biraz bahsetmek istiyorum. Buradaki malzemeler biraz sert tasarlanmış. Bu da yine tabii ki bu segmentin getirileri. El koyduğumuz yerde suni bir deri var. Bunun içinde de güzel bir göz var arkadaşlar. Burada da yine cam açma butonumuz var. Tüm camlar otomatik zaten araçta. Burada da yine küçük bir gözümüz var. Burada fena sayılmaz. Derinliği gayet yeterli. Burada da hoparlörümüz var diyoruz ve aracın içerisine geçiyoruz. İçeriye bindiğimizde genel olarak buradaki havanın yine bu segmentteki diğer araçlarıyla hemen hemen aynı seviyelerde olduğunu söylemek istiyorum. Yani diz mesafesi ve baş mesafesindeki alanın gayet yeterli. Bu segmentin getirilerine çok iyi uyum sağladığını söylemek istiyorum. Burada küçük bir gözümüz var arkadaşlar. Burası da yine akıllı düşünülmüş. En altında da yine bir küçük göz var burada da. Burada iki kademeli göze yer vermiş. Hazır buraya bakmışken şaft tüneline bakıyoruz. Gerçekten alçak. Yanılmıyorsam Egea'da biraz daha hani bunun Egea'yı da çok vurguluyoruz. Ana rakipleri arasında yer aldığı için biraz daha yüksekte olduğunu düşünüyorum. Yani buradaki şaft tüneli küçük diyebiliriz. O yüzden burada oturan kişiler de daha rahat edebilir bu aracın içerisinde. Koltukların arkasında da yine iki tane şu şekilde gözümüz var. Bunlar da yine güzel düşünülmüş. Zaten çoğu araçta olan özellikler. Hemen kol dayamamıza bakıyoruz. Bunda da iki tane bardaklığımız var. Ama böyle sabit durmuyor. Biraz aşağıya sarkıyor. Koltuklarımız da kumaş deri karışımı. Bu da yine aslında güzel, böyle hoş bir detayı var üstünde. Yani yumuşak ve kaliteli koltuklar diyebiliriz. Arka tarafı genel anlamda bu şekildeydi Honda City'nin. Şimdi ön tarafına geçelim ve ön tarafta bize neler sunuyor onlara bakalım. Daha sonrasında da sürüşe geçip aracın tüm detaylarından bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, Honda City'nin ön tarafına geçeceğiz ama bu kapıdan da yine bahsedeyim sizlere. Bu tarz araçların pek fazla bu tarz özelliklerine değinmiyorlar. Ülkemizde de yaklaşık bayağı bir kesime hitap ettiği için bu segmentteki otomobiller, biz bunlara da değiniyoruz yine. Buradaki plastikler de yine sert şekilde ayarlanmış. Krom bir kapı açma kolumuz var. Burada da aynalarımızı kapatıp açtığımız tuşumuz var. Bu da yine bu egzekütif donanım paketinde standart olarak geliyor. Ayna ayarlarımızın tuşları burada. Kapı kilitleme tuşlarımız burada. Camları kilitlediğimiz tuşlar burada. Buradan da dört camı kontrol ettiğimiz tuşlarımız yine burada. Burada da yine arkada gördüğümüz o suni deri kaplamayı görüyoruz. Bu da bir nebze de olsa araca biraz kalite getiriyor. Burada da küçük bir gözümüz var. Altında da yine bardaklık, çok özür diliyorum, eşya gözümüz mevcut. Orası da yine fena sayılmaz ama genel anlamda malzemeler sert bir şekilde ayarlanmış diyoruz ve aracın içerisine geçiyorum şu şekilde. Aracın içerisine bindik arkadaşlar. Tabi burada anahtarını da size göstereyim. Şu şekilde bir anahtarlığımız var. Açma, kapama ve hold tuşumuz. Fena sayılmaz. Güzel diyebiliriz. Koltuklara bakıyoruz. Koltuklar arkada da bahsetmiştim zaten. Kumaş ve böyle suni derilere sahip bir koltuk. Rahatı fena değil gerçekten. Ayarlamasını da buradan yapıyorsunuz. Sürüş pozisyonunu da kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz aslında. İçeriye bakıyoruz. Önce malzeme kalitelerinden biraz başlamak istiyorum. Buralarda böyle sert plastikleri görüyoruz. Bu ortadaki plastik biraz daha dokusu farklı. Böyle bir yumuşak hissiyat veriyor görünüş olarak ama buralarda yine sert plastikler. İç tasarım genel anlamda böyle ne sade diyebiliriz ne de çok böyle can canlı diyebiliriz. Yani fena sayılmaz. Şık diyebiliriz yine de genel anlamda baktığımızda. Buradaki bu havalandırma menfezleri biraz böyle şekilli tasarlanmış. Bu da aslında diğer rakiplerine oranla biraz daha sportif bir hava katıyor içeriye. Altta da burada güzel bir metal kaplamamız var. Onun altında da yine sert plastikleri görüyoruz arkadaşlar. Alta doğru iniyoruz. Burada torpido gözümüz var ama böyle bir sert bir şekilde düşüyor aşağıya. Şu şekilde göstereyim.
İçinde de herhangi bir kaplama yok. Tabii bu bir B segmenti sedan, onu da yine vurgulayalım. Burada iki tane Type-C USB çıkışımız var. Birisine telefonu bağlayarak bu 8 inç multimedya ekranla Apple CarPlay ve Android Auto'yu bağlayabiliyorsunuz. Kablolu bir şekilde onu kullanabiliyorsunuz. Bu da yine güzel bir özellik. Bu ekranda yine dokunmatik hassasiyeti hiç fena sayılmaz. 8 inçlik bir multimedyadan bahsediyoruz. Altına doğru iniyoruz. Hatta bir kontağımızı açalım. Buraları biraz daha net görelim. Honda logosuyla bizi karşıladı. Burada da bir dijital klima görüyoruz ama fiziksel tuşlu. Bu da yine aslında güzel bir özellik. Ben seviyorum bu tarz fiziksel kumandaları araçların içerisinde bulmaktan. Burada da yine güzel bir gözümüz var arkadaşlar. Küçük eşyalarınızı koyabilirsiniz. Onun altında da yine küçük bir böyle kalem falan koyabileceğiniz bir alan var. Onun ilerisinde de iki tane bardaklık bizi karşılıyor. Burada da vitesin etrafında bir piyano bilek kaplamayı görüyoruz. CVT şanzımanımız var bu araçta. Hazır buraya gelmişken onu da söyleyelim. 7 ileri oranlı bir CVT şanzıman var. Motorla uyumu fena sayılmaz. Burada bir Econ modumuz var. Bu da biraz daha aslında araç zaten tutumlu bir araç. Çok zorlamazsanız yine de daha böyle yakıt tüketimini düşürmek isterseniz bu modda kullanabilirsiniz. Vitesin üstündeki kaplama da deri yine. Altındaki kaplama da deri. Buralarda da yine biraz daha böyle kaliteyi görebiliyoruz aslında. Bu sınıfta gördüğüm en kaliteli iç mekanlardan birisinin içerisindeyiz. Burada da yine bir gözümüz var. Burası çok böyle derin sayılmaz. Hatta el frenini indirdiğinizde böyle çok fazla eşyayı buraya koyamazsınız gibi görünüyor arkadaşlar. Arkaya doğru bakıyoruz. Burada bir kol dayamamızın altında gözümüz var. Buranın hacmi de çok fazla büyük değil aslında ama yine de yeterli seviyede. Kapatıyoruz. Bunun üstünde de güzel bir deri kaplamalı bir malzeme görüyoruz. Bu da aslında yine güzel ve hoş bir detay. Dikiz aynamız buraya konumlandırılmış. İçerideki aydınlatmalarımıza baktığımızda LED şeklinde olduğunu görüyoruz. Bu da aslında biraz bu segmentte ayrışan özelliklerden birisi. SOS tuşumuz burada. Burada da yine kapılar açıkken yaktığımız LED'lerimizi tuşumuz var. Buradaki şeye bakıyoruz, güneşliğe. Burada herhangi bir ayna da yok, aydınlatma da yok. Biraz boş bir tasarım var. Sürücü tarafına bakıyoruz. Burada sadece aynamız mevcut. Burada da herhangi bir aydınlatmayı göremiyoruz. Direksiyona bakıyoruz. Direksiyon etrafındaki malzemenin çok güzel olduğunu belirtmek istiyorum. Ben bayağı beğendim bunu arkadaşlar. Hem de böyle etli, güzel, ele iyi oturuyor. Çok hoşuma gitti. Bunu zaten yeni Honda modellerinden bu direksiyona aşinayız birçoğumuz. Üstünde de yine tuşlarımız var. İşte multimedyayı kontrol ettiğimiz tuşlarımız ve aracın gösterge panelindeki küçük bir monitörü görüyoruz. Oradaki sürüş bilgilerini, yakıt tüketimini Ve diğer bilgilere erişebildiğimiz tuşlar da yine buraya konumlandırılmışlar. Burada da küçük bir metal detay görüyoruz. Bu aracın içerisindeki diğer detaylara uyumlu şekilde. Genel anlamda içeriye baktığımızda bir klasik Japon havası görüyoruz Honda City'nin içerisinde. Japon arabaları da zaten bu yönleriyle diğer rakiplerinden ayrışıyor. Göstergelerimiz de gayet sade tasarlanmış. Bu da yine bu aracın segmentine uyar şekilde tasarlanmış diyoruz. Sürüşe geçeceğiz ama geçmeden vites kulakçıklarımız da var bu araçta. Bu da yine aslında bu aracın işte bir Japon otomobili olduğunun, biraz da aslında Honda'nın sportif tarafını vurguladığını görüyoruz diyoruz ve aracın sürüşüne geçiyoruz. Bakalım Honda City sürüşte bize neler sunuyor arkadaşlar. Evet, Honda City'mizin 1.6 litrelik VTEC motoruna 121 beygir güç üreten, 145 Nm tork üreten VTEC motoruna can veriyoruz arkadaşlar. Evet, çalıştırdık. Sessiz çalışıyor. Bu güzel bir özellik. Zaten atmosferik motorlardan hakimiz. Sürüşe geçmeden önce Netcar'a bir kez daha teşekkür etmek istiyoruz. Biz çekimlerimizi Eskişehir'de yapıyoruz. Ben de Eskişehir'deyim arkadaşlar. Netkar sağ olsun bu tarz araçları bizlere sağlıyor. Biz de Kanal 3 ekranlarında OtomobilBak programıyla sizlere en iyi şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Kış sezonuna da yavaş yavaş giriyoruz. Kışın daha farklı içeriklerle, böyle arazi araçlarıyla da sizler için çekimler yapacağız diyoruz ve aracın sürüşüne geçiyoruz. D konumunu aldık. El frenimizi indirdik. Mekanik el freni de aslında güzel bir detay yine. Sürüşümüze başladık. 7 ileri CVT şanzımandan bahsediyoruz. Oranları tabii ki bilgisayarlar üzerinden ayarlanmış bir şanzıman. Bu arada göstergelerin etrafında da böyle güzel bir çizgili şeklinde aydınlatmalar görüyoruz. Bunlar da yine aracın biraz daha sportif durmasını sağlıyor. Önce isterseniz biraz konfordan başlayalım. Süspansiyonlarda bir önceki nesline göre bayağı bir yenileme var arkadaşlar. Honda mühendisleri bu alanda çalışmışlar. Süspansiyon konforunu gayet iyi buldum ben açıkçası. Özellikle Egea ve Tayland modelleriyle kıyasladığımda bir tık daha böyle güzel bir süspansiyon yapısının olduğunu söylemek istiyorum. Biraz daha böyle dinamik bir süspansiyon yapısından bahsediyoruz yeni City'de. Küçük ailelere hitap ettiği için ve segmentinde de yine diğer rakiplerine baktığımızda onlarla hemen hemen aynı seviyelerde bir konfor sunduğunu görüyoruz. Hatta şu an bayağı bir böyle çukurlu bir yerden geçiyoruz.
Gayet sönümlemesinin iyi olduğunu belirtmek istiyorum. Aracın biraz daha böyle bir rigid yapısı var yolda ilerlerken. Bu da zaten Honda'nın aslında genlerinden geliyor. Bunu çok net bir şekilde bize hissettiriyor. Bunu da yine belirteyim. Şöyle bir motorundan bahsetmek istiyorum sizlere. Dediğimiz gibi bunda VTEC bir motor var. Motorun performansı tabii ki motorda bir turbo yok. Egea ile kıyasladığımızda Egea'nın böyle dizel versiyonlarının çok daha atik olduğunu söylemek istiyorum buna göre. Ama buna da yine gaza dokunduğunuzda yani hiç fena sayılmaz diyebiliriz ve <laughs> o atmosferik motorun sesinin de böyle içeriye geliyor olması da yine aslında biraz sürüş zevkini artırıyor. Benim fikrim arkadaşlar. Gayet aracın dinamik bir yapıda olduğunu söylemek istiyorum. Özellikle ilk kalkışlarda falan yani böyle beklediğimden baya baya tepkili ama böyle asıl VTEC ruhunu hissetmek istiyorsanız aracın devir bandını biraz daha yükseltmeniz gerektiriyor. Şanzımanla uyumu da hiç fena sayılmaz bu motorun. Ben gayet beğendim ve yeterli olduğunu söylemek istiyorum. Tabi biraz performansı baltalıyor. Bunu da yine belirtmekte fayda var. Honda City genel anlamda böyle dediğim gibi B segmenti sedanlar içerisinde biraz aslında ayrıştırıyor diğerlerine göre. Renault zaten Tayland'ın üretimini de bitirdi. Zaten Tayland açıkçası biraz da böyle bir boş bir arabaydı. Yani Renault'un aslında onu böyle yani genel odağının Türkiye <laughs> pazarı olduğunu söylemek istiyorum. Bu arada güncel bir bilgiyi yine sizlerle paylaşmak istiyorum. Fiat'ın da Egea modelinin, Egea'nın sedan modelinin üretimini durdurma gibi bir karar aldığını geçen okudum. Zaten sedan araçlara veda ediyoruz. Biraz daha böyle farklı bir formda karşımıza çıkacağını söylediler. Şu anda böyle tırtıklı bir asfalt zeminde ilerliyoruz. Aracın içeriye aldığı sesler bakımından da bize neler sunuyor onları da bir bahsedeyim sizlere. Birazcık böyle lastik yuvarlanma sesini fazla alıyorsunuz. Bu da tabii ki aracın segmentindeki kullanılan malzeme yalıtımlarına bağlı olarak değişiyor. Biraz yüksek hızlarda rüzgar sesini alıyorsunuz. Ama böyle yavaş hızlarda motor sesinin de içeriye geliyor olması aslında biraz aracın performans tarafını vurguluyor. Bu da yine hoş bir özellik arkadaşlar. Araçta vites kulakçıkları var. Bunlarla da yine sürüşünüzü biraz daha sportif kılabiliyorsunuz. Şu şekilde dokundum. Ve şu anda da bu VTEC turbo motorun sesini duyabilirsiniz. Yani araçta turbo yok ama genel anlamda performansına baktığımızda gayet yeterli buldum ben arkadaşlar. Bu bakımdan da aslında işte bir VTEC motorun etkisini, Honda'nın VTEC teknolojisinin etkisini görüyoruz.
Genel anlamda performans olarak baktığımızda hani kağıt üstünde verilerin biraz düşük olmasına rağmen tabii beygirimiz hiç fena sayılmaz. 121 beygir. Bu tarz bir otomobil için gayet yeterli bir beygir seviyesi. Genel anlamda gerçekten ben performanslı bir araç olduğunu düşünüyorum. Segment standartları içerisinde arkadaşlar. Motordan bahsettik. Aracın yakıt tüketimine bir değinelim. Genel ortalaması 6,5 litre falan. Fakat böyle uzun yollarda bu aracı 5 litrelere, 4,8 litrelere kadar düşürebiliyorsunuz. Ben daha böyle uzun kullanma fırsatı da buldum. Bu rakamlara indiğini çok net söyleyebilirim. Bu da aslında tutumlu bir araç olmasının bir getirisi. Yani genel anlamda böyle segmentine baktığımızda segmentinin tüm ihtiyaçlarını karşılayan ve aralarından hani bir Japon otomobili olarak ayrılan bir araçtan bahsediyoruz. Bu anlamda Honda City'yi ben çok beğendim arkadaşlar. Yine söyleyeyim. Eskişehir'de de bugün çok yoğun bir trafik var. Sanayi bölgesindeyiz. Bu arada otomobilbak.com'dan sizlere yine bahsetmek istiyorum. Hemen üye olabilirsiniz ve orada araçlarınızı ilan verebilirsiniz. İleriye dönük çok kaliteli bir araç satma platformu haline dönüşecek arkadaşlar. Bunu da yine böyle belirtmiş olayım. Tekrar City'ye dönelim. Honda City sıfırdan 100 km hıza fabrika verisi 10,5 saniyede çıkıyor. Tabii ki bu araç bir performans otomobili değil ama yine de bu aracı takip eden, kullanıcısı olan ve almak isteyen ülkemizde büyük bir kesim var tabii ki. Hani bu segmente odaklı araç almak isteyen büyük bir kesim var. Malum ekonomik şartlarımızdan dolayı. Umarım daha iyi olur. Herkesin alım gücü daha da artar. Bunu da yine not olarak belirtmek istiyorum. Bu arada bir süspansiyonumuzu da yine gördük. Bir zıplatmadan geçtik. Hiç fena sayılmaz. 10,5 saniyede bu araç için gayet yeterli bir seviye olduğunu düşünüyorum ben. Biraz aslında sizlere aracın yol tutuşundan da bahsetmek istiyorum. Bu anlamda direksiyon tepkilerinin çok öyle olduğunu söyleyemem. Hani şu şekilde denediğimde bakıyorum. Biraz geç geliyor tabii ki alttan gelen veya sizin verdiğiniz komutlara aracın verdiği tepkiler biraz aşağıdan geliyor. Biraz geriden geliyor. Ama yine de tepkili sayabiliriz. Görüş açıları anlamında da ben gayet yeterli buldum. Bu aynalar gerçekten kapıların üstüne alınmış. Ama böyle görüş açıları ve görüş kapasitesi anlamında gerçekten güzel şeyler sunuyor. Araçta bu yönden hiçbir eksiği hissetmedim. Egea'da biraz daha aslında görüş alanlarının baltalandığını söyleyebilirim. Bu anlamda yine Egea'dan artısı olduğunu belirtmek istiyorum. Ve bu aracın en büyük avantajı da tabii içeriye baktığımızda yine segmentine yakışır kaliteyi görebiliyoruz. Malzeme kaliteleri anlamında işte bagajda bahsettik, içerideki malzemeler anlamında biraz zayıf olduğunu söyledik. Tabii bu segmentine uygun yapılmış şeyler.
Tabii bunun dışında da şöyle bir baktığımızda bu aracı ayrıştıran en önemli özelliklerinden birisi bir Japon otomobili olması. Tabii ki tüm dünyada Japon otomobilleri biraz daha böyle kaliteli, sorunsuz olarak bilinir. Tek artısı olarak bizim ülkemizde de yine bu tarafıyla biraz aslında öne çıkan bir modelden bahsediyoruz. Kanal 3'te OtomobilBak programında yepyeni araçlarla yine sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kanal 3 YouTube kanalına. Ayrıca beni de tüm sosyal medya platformları üzerinden takip edebilirsiniz. Bize destek olursanız çok seviniriz. Çünkü ileriye dönük daha farklı projelerle, daha farklı araçlarla sizlerin karşınızda olacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Başta da söylediğim gibi araçları bize sağlayan Netcar'a yine teşekkür ediyoruz. Netcar'dan da şu şekilde bir bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Netcar'da satılan araçların çoğusu sıfıra yakın, maksimum 2 yaşında, 3 yaşında ve kilometreleri çok düşük olan araçlar. Eğer Eskişehir'deyseniz, hatta şehir dışındaysanız bile ilan sahibinden.com'dan girerek Netcar'ın ilanlarına bakabilirsiniz. Gerçekten güler yüzlü bir ekibi var. Burayı da yine sizlere şiddetle tavsiye ediyorum diyoruz ve Honda City genel anlamıyla bu şekildeydi. Dilimizin döndüğünce sizlere aktarmaya çalıştık arkadaşlar. Bir başka bölümde Kanal 3 ekranlarında yeniden birlikte olmak dileğiyle diyoruz ve programımızı kapatıyoruz. Herkese çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Türkiye'nin en yeni ilan sitesi otomobilbak.com, OtomobilBak programını sundu.